Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz Endüstriyel İlişkiler Yönetimi Müdürü Lisan Ulukan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nesrin Hanım.
Merhaba, bize kendinizden bahseder misiniz?
Teşekkür ederim Nesrin Hanım. Öncelikle bu nazik davranışınız, bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Burada olmak çok keyifli. Ee, biraz heyecanlı olsam da e, bugün bunu birlikte aşacağız inşallah.
Bizim için. İnşallah.
Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Dumlupınar Üniversitesi İktisat Fakültesinden mezun oldum. Ee, arkasından yirmi beş yıllık bir iş hayatım var. Bu yirmi beş yıllık iş hayatımın yirmi üç yılını insan kaynakları bölümünde çeşitli fonksiyonlarda görev aldım. Son olarak endüstriyel ilişkiler alanında çalışmaktayım. on sekiz yaşında bir kızım var. Ee, onun da bu sene üniversite hazırlık çalışmaları var.
Allah bağışlasın.
Hep birlikte onun heyecanını yaşıyoruz. Ümit ediyorum ki başarılı bir şekilde güzel bir yere yerleşeceğini ümit ediyorum.
İnşallah sizin gibi başarılı bir iş insanı olur.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Peki efendim, endüstriyel ilişkiler yönetimi nedir? Biraz anlatır mısınız?
Ee, aslında endüstriyel ilişkiler e, insan kaynaklarının bir fonksiyonu. Ee, daha çok çalışanlar, işletmelerde çalışanlarla işverenler arasındaki ilişkileri düzenleyen, e, bunu yaparken de işte ya, iş yasalarına, e, sosyal güvenlik mevzuatına bağlı kalıp süreçleri yöneten bir birim.
Çok güzel, çok önemli. Peki siz bu mesleğe nasıl başladınız? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Evet, aslında üniversitenin ben İktisat Fakültesinde okurken hep tek bir hayalim vardı. Ee, özel sektörde yönetici olmaktı. Ee, sonrasında okul bittikten sonra iş aramaya başlayınca ilk önce dedim, e, benim öğrencilik dönemlerimde burs almış olduğum bir firma vardı. Önce buradan başlayayım dedim.
Çok güzel.
E, iş görüşmesine gittim. Kabul ettiler görüşmeye. E, iş görüşmesinde e, burs aldığımı da öğrenmişlerdi. Görüşmeler de çok güzel geçmişti. Sonrasında beni kendilerinin e, Kütahya'da bir mağazaları var. Mağazalarda çalışmak için işe başladım. E, yaklaşık iki yıl kadar mağazacılık tecrübem oldu. Sonrasında askere gittim. Askerden dönüşümle birlikte biraz dinleneyim derken e, insan kaynaklarına tekrar bir telefon geldi. E, holdinge kadar gelebilir misiniz dediler. E, tekrar görüşmeye gittim. Ben oraya giderken aslında belki hangi şehirde, hangi mağazada görev verecekler diye aslında düşünüyordum. Tekrar mağazacılık sektöründe devam edeceğimi düşünüyordum. Oysa görüşmemizde insan kaynakları direktörü artık beni mağazalarda değil, holdingin insan kaynaklarında e, işe almayı düşündüklerini söylediler. Ben şaşırmıştım. Aslında hiç böyle bir beklentim yoktu. Takdir edersiniz ki biz meslekleri aslında o dönemler çok iyi bilmiyorduk. Bugünkü gibi dijital ortam, sosyal medya yok. E, meslekler hakkında çok fazla bilgimiz yok. Neden böyle bir şeyi düşünüyorsunuz dedim. Onlar da bana çalıştığım dönemlerdeki e, sosyal ilişkilerim, insanlarla olan ilişkilerim, e, analitik düşüncem, bunların iyi olduğunu, bu nedenle de insan kaynaklarına ihtiyacımız var. Eğer istersen burada düşünüyoruz dediler.
Ben de o zaman dedim, e, dedim ki bu büyüklerin bir bildikleri var. Mutlaka benim için de iyi bir şeyler düşünmüşlerdir dedim.
Ne güzel. Layık görmüşler, takdir etmişler.
E, evet, layık görmüşler. Bu güzel bir takdir edilme şekliydi.
Size güvenmişler, değil mi? Ne kadar güzel.
Evet, her şeyin yani çünkü oralarda çalışanlar güven çok önemlidir.
Kesinlikle.
E, böylece kabul ettim. E, orada ilk e, insan kaynaklarına atıldığım gündü. Hatta o zamanki insan kaynakları direktörü en son böyle elini omuzuma koydu sonrasında. Dedi bugünler için bana sonrasında teşekkür edeceksin dedi.
Ne güzel. Bir dönüm noktası gibi.
Evet, bir dönüm noktası. O zaman çok iyi anlamadım ama şimdi her fırsatta aklıma geldikçe hep teşekkürlerimi iletiyorum.
Harika. Tabii.
Buradan da tekrar kendisine teşekkürlerimi iletiyorum, saygılarımı sunuyorum.
Şahane. Saygılar.
Evet.
Çok güzel. Peki mesleğinizi yaparken hangi bilimlerle etkileşimdesiniz?
Ya, endüstriyel ilişkiler e, aslında önce insan kaynakları biliminin e, çok etkin burada. Bizim işlerimiz biraz insanla ilişkileri biraz e, işveren tarafıyla olduğu için biraz ekonomiden bilgimizin olması gerekiyor. E, ekonomiden bilgi derken e, günümüz işte enflasyon ortamları nedir, e, ülkenin ekonomik koşulları nereye gidiyor, bu alanlarda bilgi sahibi olmak lazım. Bunun dışında hukukla ilgilenmek lazım. İşte iş yasalarını bilmek lazım, iş hukuku, sosyal güvenlik mevzuatını bilmek lazım. Tabii bir hukukçu gibi değil ama en azından işimizi yapacak kadar da hukuktan anlıyor olmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Diğer taraftan yine işimizin temeli insan. Dolayısıyla insan psikolojisi ve sosyolojiyi de bilmek lazım. Çünkü bugünkü çalıştığım şirketi düşünecek olursak bin üç yüze yakın çalışanımız var. Her bir ayrı bir psikoloji, her bir ayrı bir değer. Herkes toplumun farklı kesimlerinden geliyor. Dolayısıyla onlarla iletişim kurmak, onların ne istediğini bilmek çok önemli.
Bir aidiyet duygusu yaratmak, değil mi?
Dolayısıyla kesinlikle aidiyet duygusu çok önemli. E, kişilerle o iletişim kurabildiğiniz zaman sizin samimiyetiniz, çünkü onlara göre de onların talepleri, beklentileri neyse ona göre evrilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla psikoloji ve sosyoloji çok önemli.
Kesinlikle.
Daha birçok bilimi sayabiliriz ama temelde bunları biliyor olmak lazım.
Harika. Peki verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalardan biraz daha detaylı bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Aslında bizim işimiz temelde çalışanla işveren arasında işte çalışanın hak ve sorumlulukları, iş yeri kurallarına uyma, riayet etme, diğer taraftan işverenin çalışanlara karşı görevleri nedir? Aslında temelde bunların yönetilmesi. Aslında biz insan kaynakları ile çalışan arasında tam bir terazi durumundayız. Her tarafa eşit mesafede olmamız gerekiyor. E, temelimiz bunlar. Bunların dışında işte ücret yönetimi var bizim iş alanlarımızda. Ücret yönetiminde nedir? İşte bütün çalışanların ücretlerinin belirlenmesi, bunları belirlerken nelere dikkat edeceksiniz? İşte piyasa koşullarına dikkat edeceksiniz, çalışanın beklentilerine dikkat edeceksiniz, şirketin ödeyebilme gücüne dikkat edeceksiniz. İşte bunları harmanlayacaksınız, konsolide edip e, günün sonunda hem çalışanın hem işverenin mutlu olacağı bir ücret yapısını çıkarmanız lazım. Çünkü işletmelerinde ödeme güçleri de çok önemli.
Bunları yapmaya çalışıyoruz. Bir diğer taraftan e, şirketin bu anlamda personel bütçesini yönetmek gerekiyor. E, şirketlerin en büyük gider kalemleri personel maliyetleridir. Dolayısıyla bütçelerde büyük bir yere önem arz ediyor. Bunları planlarken gelecek perspektiften, şimdi işte iki bin yirmi dörtteyiz, iki bin yirmi beşte bütçeler ne olmalı? E, dolayısıyla bunların planlanması lazım. Yıl içerisinde bunları memnun etmek lazım.
İki tarafı da memnun ederek ama değil mi? Bir orta yol.
Tam orta yolu bulmak lazım.
Hı.
E, çalışanlar veyahut da kişiler genelde insan kaynaklarını böyle hep işveren tarafı gibi görürler ama aslında öyle değiliz.
Öyle bir algı.
O algı var ama öyle değiliz. Aslında tam terazinin orta noktasındayız.
Yanlış tabii. Kesinlikle.
Her iki tarafı da düşünmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Bunlar var. Bunların dışında kurumlarla olan e, yazışmalar var, resmi kurumlarla olan iletişimler tamamen endüstriyel ilişkiler üzerinden yürür. Yine çalışanların e, iş yerindeki e, yapması gereken işler nelerdir, e, uymaları gereken kurallar nelerdir, bunları görev tanımları, bunları yaparken de yönetmelikler ve prosedürler var.
Görev tanımları, değil mi?
Bunları hazırlamak, bunları takip etmek de bizim sorumluluğumuzda. Nedir? İşte personel yönetmeliği vardır. Bütün iş hayatının e, olması gereken her şey orada anlatılır ve onlar gün içerisinde güncellenir. Diğer taraftan disiplin yönetmelikleri vardır. Bunların hepsinin e, yönetilmesi, revize edilmesi endüstriyel ilişkiler tarafında olan görev alanlarındadır.
Harika. Peki sizin önde gelen kişisel ve mesleki özellikleriniz nelerdir?
Ee, şöyle, ben aslında analitik yönüm güçlü olduğuna inanıyorum. Bu yönüm var. Bir ikincisi, ben e, empati yapmayı çok seven birisiyim. Ben kendimi karşı tarafın yerine koyuyorum. E, ve içtenlikle bunu yapıyorum. E, güler yüzlü olduğumu düşünüyorum. E, çalışanların yerine kendimi koyup, sonuçta günün sonunda hep insanlarla uğraşıyoruz, insanlarla birlikteyiz. Dolayısıyla onların beklentilerine cevap vermemiz gerekiyor.
Motive etmek, değil mi? Önemli.
Kesinlikle öyle. E, motive etmek, motivenin dışında bir de şöyle bir şey var. İnsanlar insan kaynaklarından çok çekiniyorlar ya. Ben bunu kırmayı hedefliyorum hep hayatımda ve bunu da başardığımı düşünüyorum.
Ne güzel. Çok güzel.
Çünkü herkes böyle bir şeydir, mesafelidir İ K'dan.
Tabii korkar, çekinirler.
Evet. Bizler e, bu iletişim açık, o güven duygusuyla beraber insanları kendimize çekiyoruz. Baktık bunu başaramıyoruz. E, ben başardığıma inanıyorum ama bazen başaramadığımız anlar da olabiliyor. O zaman biz e, arkadaşların yanına gidiyoruz, sahaya iniyoruz. E, onlarla çeşitli toplantılar, e, farklı birimlerde görüşmeler yapıyoruz. Bunu yaparken de o samimiyetiniz, e, duruşunuz çok önemli.
Hı hı.
Bir de ben özelde duygusal bir insanım.
Kesinlikle.
Böyle karşı tarafı dinleyip hep kendimi onların yerine koymayı seviyorum. Çünkü şirketin bana vermiş olduğu görev ve sorumluluğum ölçüsünde E, nispetinde gücüm değilse mutlaka sorunları bir şekilde çözmeye çalışıyorum ve çözüyorum.
Ne güzel. Şahane. O zaman sevilen bir yönetici, değil mi?
Bu yönden e, e, öyle
Ona göre de saygı da duyuyorlar ama değer veriyorlar.
ben o saygıyı
Çünkü biliyorsunuz koltuklar, makamlar geçici. Orada iyi bir iz bırakmak çok önemli.
kesinlikle, ben her zaman diyorum burası bir makam, burası bir koltuk ama oradaki kişiler hep geçicidir. Önemli olan o işinizi layıkıyla yapabilmek önemli olan.
Kesinlikle. Peki geleceğe yönelik vizyonunuz, hedefiniz nedir?
Aslında geleceğe yönelik hedefim şöyle, ben artık mesleğimde hedeflediğim noktalara geldiğimi söyleyebilirim. Bundan sonraki hedefim genç meslektaşlarıma yönelik. Ben bundan sonra benim yerime geçebilecek, sonrasında bu iş dünyasının içerisinde görev alabilecek genç nesiller, iyi arkadaşlar yetiştirmek, onları iş hayatına kazandırmak istiyorum. Ee, bu anlamda evet, ben bilginin paylaşıldıkça büyüyeceğine inanan bir insanım.
Tecrübelerinizi aktarıyorsunuz.
Dolayısıyla hiçbir şeyi bu bende kalmalı kısmını sevmiyorum. Dolayısıyla her bildiğimi birilerine aktarmak istiyorum. Ee, bu anlamda kendi kızım da bu sene üniversite sınavlarına girecek. Ee, ümit ediyorum ki orada çok dışa dönük pozitif birisi, güler yüzlü birisi. Onun da bu şekilde insan kaynaklarında e, ileride etkin bir görev almasını istiyorum. Hedefim bu açıkçası.
Şahane. Hedeflerinize ulaşmanızı diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Lisan Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız veya bu alanda çalışmak isteyenlere tavsiyeleriniz var mı?
Aslında e, buradaki mesajım e, genel izleyiciden ziyade genç meslektaşlarıma yönelik. E, çok keyifli bir bölüm. İnsanlarla uğraşıyoruz. E, bunu yapabilmek için biraz e, farklılık, kendinizi biraz farklılaştırmanız gerekiyor. İnsanlara o güveni vermeniz gerekiyor ve işinizi severek yapmanız gerekiyor. Günün sonunda insansa e, çabalamak, başarılı olmak. E, bunun için de karşıyı mutlaka dinleyin. Karşıdakileri dinlerken aslında oradan gelen geri bildirimlerin sizinle ilgili hiçbir problem değil aslında. Bu tamamen gelen şeyler işle alakalıdır. Bunu böyle kabul edip onları çözüm üretmeye çalışın. Başarılı olacaksınızdır diye düşünüyorum.
Evet, yani kişisel algılamayalım, değil mi olayları?
Kesinlikle. Çünkü her türlü şey geliyor. Eğer kişisel algılarsak hiçbir şeyi çözemeyiz. Sonuçta biz de orada bir çalışanız, karşımızdaki de bir çalışan. Dolayısıyla herkes, gelen şikayetler her şey iş içindir. Bunu böyle bilmek lazım.
Kesinlikle. Ya geliştirmek için bir fırsat olarak görelim bunu, değil mi?
Tabii kesinlikle. Bu fırsatlar önemli çünkü bir şeyler yapıyoruz ama o değişimler ancak çalışandan gelen e, taleplerle olabilir. Çünkü o değişimlerin her şeyin bir sebebinin olması lazım. Bu sebepte çalışandan gelen talepler olacaktır.
Kesinlikle. Harika bir mesajdı. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz Endüstriyel İlişkiler Yönetimi Müdürü Lisan Ulukan idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.